Selamun aleyküm. Arkadaşlar şimdi biz çok güzel kurabiyeler yapacağız. Şimdi ben çikolata söyleyeceğim. Çok hızlı yedirttireceğim. Ben pastayı çok severim. Ama şimdi edeceğiz. Tek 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 tek.
Yumurta koy.
Tamam. Biraz. O yumurta.
Ne koydun?
Şimdi tamam karıştırdım karıştırdım. Böyle değil mi?
Yağını dök.
Yağ mı? Şimdi biz arkadaşlar biz şimdi yağ döküyoruz. Değil mi? Çok fazla dökmüyorum.
Hepsini dök.
Tamam. Döktüm döktüm. Bir tane bu. Arkadaşlar şimdi ben karıştırıyorum. Annemin sözü dinlerim. Değil mi? Ben daha kötü. Yaklaş.
Pudra şekerini at.
Tuz mu?
Pudra şekeri.
Tamam bu mudur?
Evet. Ne katıyorsun?
Tamam.
Söyle ama.
Tuz tekleri. Ha? Tuz tekleri.
Pudra.
Tutarak. Arkadaşlar. Bak tutarak işte basacağım. Bak tutarak. Şimdi tutaraklar çok güzel. Ben bayağı saç da koyuyoruz şimdi. Dökelim dökelim diyeceğiz. Ay daha olmuş. Uçmuş. Den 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 den. Ben bayağı sordu diyorsun. Değil mi? Ben bayağı sordu.
Malzemeleri karıştırdık. Ne kattık içlerine?
Nişasta. Başta yumurta. Başta yağ. Başta
Pudra şekeri.
e, bu da testere başta.
Karıştırmaya devam ediyoruz.
Ne, e, neden bunu dökmeyeceğiz?
Evet.
Ha?
Şimdi ne katıyoruz?
Bu. Yok değil mi? Çünkü unumuz biter.
Evet, karıştır oğlum.
Karıştırdım.
Biraz daha un kat.
Tamam. Bak kattım. Şimdi yeter. Bak.
Evet. Bir de kabartma tozumuzu.
Bunu değil mi? Neye kapattım tutaması? Ben bayağı soracak değil mi bunu?
Kabaracak.
Neye kapatacak? Tam üstümü dökülmesin. Mahvolacak. Ben kapanmayayım. Ne döküldü de. Ah bitti. Az bunu döktüm ben de. Karıştırıyorum. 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 İyice karıştırıyoruz. Şimdi. Arkadaşlar yorumlarda. Yok, yanlış. Şimdi ellerimi.
Evet, nasıl olmuş kıvamı?
Çok güzel olmuş.
Evet, şimdi ne katıyoruz?
Çikolata.
Evet, hadi kat bakalım.
Bir tane.
Bunu. Dur.
Kaçamak mı yaptın sen?
Ha. Dökeyim. Hop. Bütün çikolata. Buraya koyalım. Bak dur.
Sonra ne katıyoruz bir de?
Çikolata dökülmüş. Gitti bu.
Başka?
Bu.
Onun adı ne?
Antep fıstığı. Döktüm orada. Gördün mü? Tamam koyayım. Tamam. Böyle yapacağım.
Evet.
Arkadaşlar şimdi geldim. Abi tertemiz olması lazım.
Evet. Şimdi
Tam cümle kulağını alalım.
öyle yapmıyoruz.
Nasıl? Yapacağız. Öyle dondurma mı yapacağız?
Böyle alıp içine koyup bastırıyoruz. Bastır.
Buna mı? Elimize bastırıyoruz değil mi? Bastırdık, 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 bastırdık.
Tamam.
Tamam. Şimdi nasıl duman yaptım? Neden olmuyor bu? Çıkıyor. Aa çıktı. Bir tane daha var anne. Bu çok acı. Bu sığmaz buna.
Kenarlarını temizle.
Tamam.
Tamam. Şuradan bastıracağız.
Tamam bastıracağım. Burada. Dondurma burada değil mi? O bu sığmıyor. Baş ellerimizi bastırıyoruz. Biraz alıyoruz. Temizliyoruz. Temizliyoruz. Ve şuraya yapıştırıyoruz. Bak bunu şimdi yaptım. Gözüm geliyor. Bak. Bak çıktı.
De.
Şöyle bir kez. Son kez bir tane daha.
Ne yapacağız şimdi?
Ha.
Ne yapacağız Hasan?
Şimdi bunu bunları atacağız.
Nereye açacağız?
Fırına.
Duyamıyorum.
Fırına atacağız. Kurabiyemiz pişti. Bakın. <laughs> Çok tatlı kurabiyemiz. Tamam mı? Tamam. Hadi.
Nasıl olmuş?
Ee. Tamam. Tamam. Bunu unutmayın arkadaşlar. Sistemleri sistemleri alalım. Kurabiye yapsın size de. Esasla. Hadi bak.